Derin olabilir.
Cihato sade İsuziyeti ona bibinî nebinî tê çilo
nebe. Em wan jî hat kişin.
Tize qurban geçme metoni apas hayne habi aji qoy maqo minoliya borno qaçi ke buston. همه گنده پازه بخون حیوانان بخون پچوکان بخون والله خودی قبول نکرده. به همین هوا چه دنقه عالمی متای عماله هبو گیچما خو مپید که اجی خودی های کایی ابیته والله استانا که چه جینه هیلو تا بخو جیدی 20 های هکی بو اوی دا خوی بو چهار پنج اشتر رامو کینه آ سه هجی علی ای و حالی که ده 15 جی انا همه بیندا کینه و همه چلی بکن همه چه دنقه عالمی.
Suüstü köyünden, Şakitan köyündeyiz. Suüstü Şakitan köyündeyiz. Bugün saat 11 yakınlarında biz yemek yerken barınaktan gelen sürü köpekleri hayvanlarımıza saldırdı. Yaklaşık bir 100 tane oğlak koyunla beraber 100'den fazla vardı. Yaklaşık şimdi kendiniz de görüyorsunuz şu nehir sazlığı. Nehir sazlığının hemen yanında köpekler kovaladı. Biz daha yetişmeden nehir sazlığına attılar hayvanlar kendini korkudan. Mecburen biz yetişene kadar hepsi, yani çoğundan fazla öldü. Çoğunu da bulamadık. Yaklaşık bir 50 tane falan şu an kayıp, hep arıyoruz. Çoğunu bulduk. Nehir sazlığında bulduk. Ağaçların içinde falan her yerde arıyoruz. Hani bulabildiklerimizi bulduk. Birkaç tanesini kestik. Diğerleri hepsi telef oldu. Yani yaklaşık bir 30'dan fazla ölü, bir yaklaşık 20 tane de kayıp. Belki 20'den fazla, daha tam hayvanların içine gitmedik, saymadık. Tam sayı olarak bilmiyoruz. Valla işte durumu görüyorsunuz, bu haldeyiz yani. Her yerde arıyoruz. Köy içinde, nehir sazlığında, ağaçların içinde. Yani bulabildiklerimizi bulduk ama çoğu daha kayıp, bulamadık. Biz yetkililerden destek bekliyoruz. Barınaktan gelen köpekleri görüyorsunuz. Barınak hemen bizim köyün karşısında. Aç kalıyorlar, kimse bakmıyor ve mecbur hayvanlarımıza saldırıyorlar. Biz de ne yapacağımızı bilemedik.
Bunu da telefonu bu tane. Lütfen,
Bu همه بینده.
Şu an dört kolla arıyoruz hayvanları. Bulabildiklerimizi taşıyıp köye götürüyoruz. Şu an görüyorsunuz tam karşıda hayvan barınağı var. Geçen hafta biliyorsunuz barınak yandı. Hayvanlar aç kaldı içinde. Kimse bakamıyor orada. Yetkililerden destek bekliyoruz. Hayvanlarımıza saldırıyor. Şimdi de hayvanlarımızı buluyoruz. Yaralı olan hayvanlarımızı sırtımıza taşıyıp kilometrelerce köye doğru götürüyoruz.